Değerli dostlar merhaba. Yeni bir video diyelim. Çok uzun zamandır video çekmedim. 5 Mayıs 2022 Kavaklıdere'deyim. 5 Mayıs'ta kar yağışı var. Anlık bir video atalım dedim. Yakında yeni videolar gelecek. Onun da haberini buradan vereyim. Yalnız konsept biraz değişiyor. Artık barajla ilgili videolar olmayacak. Daha çok köy yaşamı ile ilgili videolar olacak. Şu anda videolar hazırladım. Yalnız yüklemek için fırsat bulamadım. Şimdilik durum bu, görüyorsunuz. 5 Mayıs'ta buranın rakımı 1850. Öğdem Köyü, Artvin Yusufeli Öğdem Köyü, Kavaklıdere Mahallesi. Zaten videolarımdan da görmüşsünüzdür, daha önceki videolarımdan. Buraları paylaşmışımdır sizlerle. Durum bu şekilde. Kar bir 10 dakika önce başladı. Hemen beyazlattı ve şu anda da yağış devam ediyor. Sis var. Buradayız. Bu mahalledeyiz şu anda. Geldik, burada duruyoruz. Kendi evimdeyim. Kimse yok. Başka burada duran kimse yok. Yollarımız açık. Kar yağışı yeni başladığı için kapatır mı bilmiyorum ama kapatsa bile hani en fazla bir gün falan kapalı kalır belki. Yağdı mı yağıyor işte. Mevlam verdi mi veriyor. Şu an buralarda daha eski kar var. Bu yeni kar tabi. Bu videoda görünen yerlerde eski kar yok ama gerilerde, yüksek yerlerde eski karlar mevcut. Derelerin çığın getirip biriktirdiği yerlerinde 3-4 metreden fazla yükseklikte eski karlar mevcut. Şu an bu kar onun üzerine yağıyor. 5 Mayıs'ta Kavaklıdere'de son durum bu arkadaşlar. Yeni videolar için beğenip paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.